Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Valilik seçimleri.
Ve buraya beton atalım. Açık alan bronzlaşma salonunu tam buraya yapalım, olur mu?
Tam sahilin ortasına mı?
Bronzlaşmaya çalışan ezikleri tam da orada bulursun.
Hı? Siz beni ürküttünüz.
Bu da Butterfield, siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz?
Evet, adada kendi tarafınıza geri dönün. Bu sahil bizim.
Uzun süreliğine değil evlat. Sen ve canavar arkadaşların yaşayacak yeni bir çöp yığını bulsa iyi olur. Hudet?
<clears throat> İki iki adası toprak yasası. İlave kısım on sekiz paragraf B. Denetimsiz mülkler ya da mülk toplulukları en yüksek teklif verene satılabilir ya da...
Dur, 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 dur. Tam olarak ne demeye çalışıyorsunuz?
Diyorum ki canavar sahilini satın alıyorum.
Bu olumsuz.
Bu bizim kasabamız çocuklar.
Olamaz, bu ne anlama geliyor?
Aslına bakarsanız bu bir sorun. Canavar sahili bizim olabilir. Ama teknik olarak bir kasaba değil.
Evet, daha çok denetimsiz mülklerden oluşan bir topluluk.
Aa, evet, aynen öyle. Ama bir vali seçersek...
Denetimli oluruz ve böylece resmen bir kasaba oluruz.
Ve sonra güle güle Butterfield.
Bize tek gereken gönüllü bir vali.
Ben kralınız olacağım.
Vali.
Ve kralınız olarak ben Kral Doktor Nat. Temsil ettiğim şeyler zarafet, asalet. Hey! Kral konuşurken yemek yenmez. Göz teması. Ne diyordum? Durun. Sizin hazır olda durmanız gerekmiyor mu?
İn aşağı er, vali kanun ve nizam göreve hazır.
Bu ne cüret?
Evet, valimiz hepimizin eğleneceğine emin olmalı.
Hayır, bir vali olmak büyük konularda sorumluluk almak demektir. Çevre gibi. Hayır, mutlulukla ilgili olmalı.
Barış.
Düzgün beslenmek, yani beslenmek, yani bir şeyler yeme.
Olamaz, olamaz,
olamaz. Hayır,
hayır, olmaz.
Bakın, hepiniz vali olmak istiyorsanız o zaman bir seçim yapalım ve oylayalım.
İşte demokrasi iş başında. Ama sadece üç günümüz var. Yani vali olmak istiyorsanız kampanyanıza hemen başlasanız iyi olur.
Yaşam tarzınız tehdit altındaysa liderliğe ihtiyacınız vardır. İşte sizi anlayan biri.
Nizam!
Bir arada tutma. Okyanuslarımızı önemseme.
Yemeği gerçekten seven biri.
Uygun fiyatlara makul porsiyonlar.
Hizmet edecek biri.
Dalgalar dostum, sörf yapılabilir dalgalar getireceğim.
Sınırı yok.
Kralınız ve efendiniz için Nat'a oy verin.
Hey! Valilik münazarasında olman gerekmiyor mu?
Ne bugün mü? Ee, şey, affedersin. Ee, e, gitmem gerekiyor. Aa, <laughs> hayır.
Pekala millet. Canavar sahilinde seçim münazara gecesi.
Parıltıya şatafata hoş geldiniz.
Tamamen sıkıcı.
Reklamlardan sonra geri döneceğiz.
Engele rastlarsanız benim taşıt, valiye ihtiyaç varsa işte vücut.
Ve geri geldik. Aday Widget, sahile bir alışveriş merkezi yapma gibi bir planınız var mı?
Aa, engele rastlarsanız benim taşıt, valiye ihtiyaç varsa işte vücut.
Çok sıkıldım.
Lütfen konuşmayı bırak.
Her neyse. Aday Donut Bey'in vali seçilecek olursanız buradaki ciddi güneş kremi eksikliği hakkında ne yapacaksınız?
Aa, benim tarafım daha fazla dalga ve daha az Brüksel lahanası.
Ben Brüksel lahanası severim.
Aa, tamam öyleyse daha fazla Brüksel lahanası.
Ah, bitti mi?
Esniyorum.
Dinleyin sizi sersem vali özentileri. Artık soruları ben soruyorum. Amfibiya, çevreyi çok sevdiğin doğru mu bakalım?
Evet, tabii.
Ve Canavar Adası'nın bu sezonunun önceki bölümlerinde bir canlıyı yediğin doğru mu?
Hey, o bir kez oldu. Çok stres altındaydım ve...
Ve kayıp devriye askeri sicilinizin siz Bay Kanun ve Nizam'ın eskiden kirli, barışsever bir hip olmanız nedeniyle mühürlendiği doğru mu?
Ne? Olumsuz, sahte haber!
Ve Mac bir seferinde pişirip yediğin...
Şşt, konuşma, çekiliyorum.
Ve Matt, Sen uslu bir çocuk musun?
Ne? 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 Yapma!
Öyle misin? Sen uslu, uslu bir çocuk musun?
Evet. Evet, ben uslu bir çocuğum.
Aa, gerçekten mi? Peki iyi çocuklar bunu yapar mı?
İşte taşıt Vali Widget.
Brüksel lahanasına hayır.
Stresli. Stresli.
Kayıp devriye kontrolde.
Her neyse.
Evet.
İşte geldi seçim günü. <laughs>
İyi ama herkes nerede?
Seni istiyorum. Devriyeye oy ver.
<laughs> Şunu unutmayın sizi yorucu kürdanlar. Bu muhteşem yüzün yanına çarpı koyacaksınız. Ha, bekleyin. Kral olmadan önce bu son mütevazı anı ölümsüzleştirmeme izin verin. Oh, tarih yazılıyor.
Hey yo Donuk Bey, bugün katılmamız gereken bir şey yok muydu bizim?
Sahilimizden uzaklaşın.
E, şey, e, sanırım tüm belgelerin yerinde olduğunu göreceksiniz. <laughs>
Bu doğru. Yolumuzdan çekilen sersemler. Bu çöplüğü Butterfield Tatil Merkezi'nin ikinci ayağı için dümdüz etme zamanı geldi.
Durun!
Bir seçim yaptık.
Ve hala oyları saymamız için izin var.
Bir dakika, onlar bunu yapamazlar öyle değil mi?
Bir seçim mi? Şey, aslına bakarsan evet. Yasalar bu konuda hayli açık.
Peki yeni vali kim?
Size hizmet edecek olmaktan onur duydum. Ama vali kralınız önünde hazır ola geçeceğinizde olacağım kadar değil. <laughs> Tada! Boom! Evet.
O kadar hızlı değil Nat. Bu pusulalar geçersiz. Tikilerine oy vermemişler. Sadece kuru kalemle resim çizmişler.
Oh.
Hepsi değil. Bunlar da çiğnenmiş sakız atmak için kullanılmış.
Iy.
Iy.
<laughs> Yani sahil benim. <laughs>
Aslında bir pusula daha kaldı. Yani bir geçerli oy.
Woody amcaya.
Woody amcaya.
Evet, kendime oy verdim.
Ne? Bu rezalet. İşte bu yüzden halkın kendisi için en iyisini yapacağına güvenemeyiz. Yani benim için. Bunun bedelini ödeyeceksiniz şaşkın tikiler. Ödeyeceksiniz.
Ve canavar sahilinin seçilmiş valisi olarak şöyle diyorum. Oh, burayı terk edin. Ya da istiyorsanız kalın. Hindistan cevizli gazoz alın.
Ah, tam bir zaman kaybı. Bu det şu buldozeri al ve... Aa, buldozer nerede?
Aa, bu sizin buldozeriniz miydi? Aa, üzgünüm. Onu parçaları için seçtim ben. <laughs>